Vallahi çok güzel görmüş. Elinize sağlık. Çok iyi, memnunuk yani. İyiler evler. Biz de çocuklar da değiller sakin yer güzel. Ha, güzel yapmış. Bunları devlet güzel, çok memnunuk vallahi. İyi. Allah razı olsun yani. Devlet çok iyi baktı. Millet çok memnun yani. Hiçbir şey eksik yok.
TOKİ'lerimiz güzel ama biraz daha büyük olabilirdi. Mutfak alanlarımız biraz daha geniş olabilirdi. Yapanların eline sağlık, teşekkür ediyoruz. Ödeme koş gitti ama biraz daha büyük olsa daha iyi olurdu. Çocuk odaları ve yatak odaları çok küçük. Yapana teşekkür ederiz. Eline sağlık. Evet, devletimize çok teşekkür ediyoruz. Ödeme koşulları çok güzel. Yani çok memnun kaldık, çok mutlu olduk. Bence devletimizden Allah razı olsun. Devletimize Allah zeval vermesin. Çok büyük bir yardım, çok büyük bir imkan. Yapan herkesin eline sağlık, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun hepsinden. Tüm çalışanlardan, emeği geçen herkesten. Biz memnunuz. Bir sıkıntımız yok. Ufak tefek eksiklerimiz var. Onlar da tamamlanmak üzere. Göçtük, taşındık. Bize her türlü imkanı sağladılar. Kiramızı da verdiler. Her türlü destekleri eller üzerimizde oldu. 2 yıl kadar kirada oturduk. Şimdi de buralar oldu. Geldik, taşındık. Eşyalarımızı yerleştirdik. Çok memnunuz. Allah hepsinden razı olsun. Kimin emeği geçmişse hepsinden Allah razı olsun. Ortam çok güzel. Yani nasıl diyeyim, kendi imkanlarımızla bulamayacağımız bir ortam oluşmuş. O kadar güzel.
Ben daha ilk sefer gördüm. Çok süper. Ellerine sağlık vallahi.
Yani kendi imkanımızla yapsak böyle biraz zorduk.
Devlet tüm imkanlarını kullanmış, güzel bir ev yapmış.
Tabii tabii. Yani böyle yani ben diyeyim daha ilk sefer geldim. Çok süper süper, ellerine sağlık. Vallahi.
Devletimize Allah razı olsun.
Devletimize Allah razı olsun ki böyle bir imkanı biz şey yapmış. Yani diyeyim daha kendi şansımıza yani biz kendi yapsak böyle yapamazdık. Tamam gelsin görsün deprem parasının nereye gittiğini. Şeyle bir evleri hani acaba kendileri yapmış mı? Yani kendileri göstersin. Kendileri başa geldiler. Birkaç ay başa kaldılar. Ne yaptılar? Vallahi yani bu devletimize giderse artık bizim sonumuz ne olur bilmiyoruz.
En önce Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. İnşaatında şeyinde çalışanların ellerine sağlık. Dört dörtlük bir bina yapmış bize. Yani ama bu kendi imkanımızla biz bunu yapamazdık. Ne diyeyim işte, Allah devletimize zaval vermesin. İnşallah işi gücü rast gelsin. Evet, evimizde dört dörtlük bir yer. Yanıma her şeysini dört dörtlük yapmış.
Görmek isteyenler gelsin burada baksın.
He, gelsin görsün he.
Gelsin görsünler.
Gelsin görsün abi. Vallahi daha bir şey diyeceğimiz yok. Ne diyek?
Bu muhalefet şöyle bir fotoğrafınızı alalım. Şöyle bir eşyadan falan tutun ki.
Şu kişiler.